Saat ondan beş var. Değerli meslektaşlarım, eğitim camiasının fedakar üyeleri, değerli basın mensupları. Bugün burada Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası olarak bir araya gelmemizin sebebi eğitim çalışanlarının karşılaştığı şiddet olaylarına dikkat çekmek ve bu soruna çözüm bulunması için sesimizi duyurmaktır. İstanbul'da okulda uğradığı silahlı saldırı sonucu vefat eden okul müdürümüz Sayın İbrahim Oktugan'a Allah'tan rahmet, ailesi, sevenleri ve eğitim camiamıza başsağlığı diliyoruz. Eğitim kurumlarında görev yapan öğretmenler, idareciler ve eğitim çalışanları olarak artan şiddet vakaları karşısında sessiz kalmayı reddediyoruz. Son dönemde eğitim kurumlarında yaşanan şiddet olaylarının artması sadece bireysel değil toplumsal bir sorun haline gelmiştir. Eğitim çalışanlarına yönelik yapılan fiziksel ve sözlü saldırılar sadece çalışanların sağlığını tehdit etmekle kalmıyor, aynı zamanda öğrenci ve velilerin de güvenliğini tehlikeye atıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na sesleniyoruz. Eğitim çalışanlarının can güvenliği artık birinci öncelik olmalıdır. Gerekli önlemlerin alınması ve şiddetin her türlüsüne karşı sıfır tolerans politikasının benimsenmesi gerekmektedir. Eğitim Gücü Sen olarak dokuz on Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde iki günlük iş bırakma eylemi gerçekleştireceğimize buradan tüm basına duyuruyoruz. Bu eylem eğitim çalışanlarının haklarına sahip çıkma ve sesimizi duyurma adına ilk adımdır. Bu basın açıklamasıyla eğitim çalışanlarına şiddet yasasının bir an önce çıkarılmasını talep ediyoruz. Eğitim Gücü Sendikası olarak eğitim çalışanlarının güvenliği için mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu zorlu mücadelede tüm eğitim çalışanlarını yanımızda görmek istiyoruz. Çünkü unutmayın, eğitim herkesin hakkıdır ve eğitimde şiddetin yeri yoktur. Hassasiyetiniz ve desteğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.